0-6 yaş aralığındaki çocuğunuzun gelişiminin sağlıklı olup olmadığını öğrenmek için Denver 2 Gelişimsel Tarama Testi'ne başvurabilirsiniz. Herkese merhabalar, ben uzman psikolog Hilal Kübra Şirin Sarı. Bugün sizlerle Denver 2 Gelişimsel Tarama Testi hakkında konuşacağız. Denver 2 Gelişimsel Tarama Testi 0-6 yaş aralığındaki çocuklara uygulanmaktadır. Denver 2 Gelişimsel Tarama Testi ile çocuğunuzun kişisel sosyal gelişimi, dil gelişimi, kaba motor gelişimi ve ince motor gelişimi hakkında bilgi edinebilirsiniz. Gelişimsel tarama testi bir zeka testi değildir. Çocuğunuzun gelişiminin sağlıklı olup olmadığını öğrenmek açısından kullanırız. Denver 2 Gelişimsel Tarama Testi ile beraber eğer gecikmeler varsa, yani çocuğunuzun gelişimi yaşıtlarına göre uygun değilse erken tanı ile beraber gecikmeleri düzeltecek planlamalar ve destekleyici programlar hazırlamaktayız. Unutmayın, her çocuğun gelişim hızı farklıdır. Ancak erken farkındalıkla beraber çocuğunuzu gelişim yolculuğunda destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.